iki bin on altıda yüz altmış iki bin aile içi şiddet olayı bildiriliyordu. Elbette buradaki sayılar, e, bu bildirim kanalları arttıkça buradaki sayıların da özellikle iki bin yirmi bir yılına kadar, e, arttı. Söyleyeyim, iki, iki yüz yetmiş bine çıktı. Şu anda iki yüz elli üç bin seviyesinde geliyor. Yani bu bildirim kanallarının artırılmasında ciddi bir fayda olduğunu söylemek isterim. Ve burada bu sene daha fazla bildirim kanalı olmasına rağmen, kadet sayısının iki milyon artmasına rağmen, aile içi ve, e, e, kadına karşı şiddetle mücadele birimlerimizin ilçelerde ve noktalarda daha fazla sayısına artmasına rağmen, e, bu doygunluk, yani bu bildirim sayısı yukarıdan aşağıya bir vesileyle inmeye başladığını ifade etmek isterim. Aynı periyotta tedbir kararı verilen kişi sayısı da yüz doksan iki binden iki yüz yetmiş bir bine yükselmişti. Yani demek ki bildirim, tedbir, izleme birbiriyle bir anlayışta gitti. Yani şiddetin bu sahasından haberdar oldukça tedbirimiz de artıyor. O, öte yandan biraz önce ifade ettiğim aile içi ve kadına yönelik şiddet olay kayıt ve risk değerlendirme formlarını oluşturduk ve bunu elli iki ülke örneklerini inceleyerek güncelledik. Risk seviyelerini çok yüksek, yüksek, orta ve düşük risk olarak sınıflara ayırdık. Şimdi bunu polis akademimiz tarafından yapılan bir çalışmayla yapay zeka ile birleştiriyoruz. Şiddetin oluştuğu sahadaki ön-, önemli bir çalışmamız ve tedbirimiz de elektronik kelepçedir. Burada da izleme kapasitemiz önce bin kelepçeydi. Ki burada da ifade ettim, geçen yıllarda üç yüz, dört yüzlü, beş yüzlü sayılarda gidiyorduk. Şimdi bunu bin beş yüz kelepçeye çıkardık. Hala hazırda sekiz yüz yirmi iki vaka aktif olarak takip edilmektedir. Tamamlanmış vaka sayısı ise iki bin iki yüz kırk ikidir. İkinci sahamız ise eğitim sahasıdır. İşin bu kısmı önemli çünkü gerek toplum farkındalığını arttırmanın, gerekse bu mücadelede görev alan kolluk personelinin eğitiminin başarı için elzem olduğuna inanıyoruz. Yani buradaki temel söylemek istediğim, hepimiz işimizle meşgulüz. İşimizin bazen rutine binmiş yönleri olabilir. Ama aile içi ve kadına karşı şiddetle mücadele rutine binmeye müsamaha göstermeyecek kadar önemli bir meseledir. Yani biz bu meseleyi rutine bindiremeyiz. Onun için buradaki çalışan arkadaşlarımızın da eğitimlerini sürekli olarak güncellemeliyiz. Ve aynı zamanda onların farkındalık oranını da sürekli olarak arttırmalıyız. Eğer biz bu işi rutine bindirirsek buradan elde edeceğimiz maliyet toplumsal olarak kaldıramayacağımız bir maliyettir. Onun için işin bir kadın tarafı var. Buraya ait tedbirlerimizi almaya çalışıyoruz. Ama işin bir de kadına şiddeti yapan tarafı var. Bu da erkek. Geçen yıl burada konuştuk. Buna ait yine hep birlikte e, iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş eylem planı oluşturuldu. Biz de buradaki kendi sorumluluklarımızı yine Aile Bakanımızın koordinasyonunda aldık ve bu yıl aslında beş milyon erkeğe ulaşmayı hedeflemiş idik. Ve biz esas itibariyle Haziran ayında başladık. Yani ilk başta hemen çabuk toparlanamadık çünkü Şubat veya Mart ayında bu hedefleri kendimize belirledik. Burada kritik bir e, rakam söyleyeceğim. Şu ana kadar sekiz nokta iki milyon erkeğe ulaştık. Yani bu bizim için kıymetli. Yıl sonuna kadar da bu rakamı inşallah dokuz milyonun üzerine getireceğiz ve seneye de buna devam edeceğiz. Ve yaklaşık üç milyon hazırladığımız, yani kadına el kalkamaz diye bir broşürümüz var. E, bu broşürümü de üç milyon e, erkeğe ulaştırdık. Bence bu da çok kıymetli bir şey. Artı iki yüz on yedi bin pankart ve afiş yaptık. Bunlar hem dağıtıldı, asıldı. E, bunlar da gerçekleştirildi. iki bin yirmi yirmi iki yıllar arasında biraz önce bahsettiğim üç yüz doksan iki bin kolluk, iki yüz doksan dört bin özel güvenlik personelimize, kırk bir bin erbaş ve er ile kırk dört bin akademi öğrencimize, iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında, yirmi iki yıllar arasında bin sekiz yüz otuz yedi mülki idare amirimize, geçen yıldan bugüne kadar da on sekiz bin muhtarımıza bu konuda eğitim verdik. Yani kendi alanımızda ilgili ne kadar insan varsa, kolluğumuzdan kaymakamımıza ve valimize kadar, zaten kalmadı. Yani bunda ulaşmadığımız kaymakamımız ve valimiz veya vali yardımcımız, muhtarımıza kadar hemen hemen herkese ulaşmaya çalıştık. Öte yandan uzaktan eğitim sistemlerimizle kırk bin bakanlık personelimize, seksen altı bin öğretmenimize, şiddetin önlenmesi ve aile içi iletişim gibi farklı eğitimler verdik. Bu mücadelenin üçüncü sahası ise idari sahadır. İlk iki sahasını saydım. Burada da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yayınlanan Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele dördüncü Ulusal Eylem Planı kapsamında tarif edilen adımları atıyoruz. Ve bunlara ilişkin yıllık olarak faaliyet planları oluşturuyoruz. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi yılında kurumlar arasında bir protokol imzalanmıştı ve bu protokol kapsamında yetmiş beş maddeden oluşan iki bin yirmi iki bin yirmi bir kadına yönelik şiddetle mücadele koordinasyon planı yürürlüğe girmişti. Bu planı da titizlikle uygulamıştık. Oradaki faaliyet başlıklarının hepsini yerine getirdik. Hatta iki bin yirmi yılının İçişleri Bakanlığı'ndaki ilk genelgesi kadına yönelik şiddetin önlenmesiyle ilgili kendi sorumlulukları üzerine yayınladığımız bir genelgeydi. İllerde de kadına yönelik şiddetle mücadele il koordinasyon izleme ve değerlendirme komisyonları kurduk. Bu komisyonlar halen valilerimizin başkanlığında üç ayda bir Toplanmaktadır. E, iki bin yirmi iki yılında da kadına yönelik şiddetle mücadele faaliyet planı hazırlandı ve burada da İçişleri Bakanlığı'nın on biri doğrudan sorumlu ve koordinatörü olduğu, otuz yedisi de diğer bakanlıklarla birlikte sorumlu olduğu toplam kırk sekiz faaliyet bulunmaktadır. Bunların da bakanlıklar arası veri paylaşımından tutun, şönümlere, polis irtibat görevlisi bulundurulmasına ilişkin adımlara kadar hepsiyle ilgili çalışmaları yaptık. Yani hiçbir meselemizi burada eksik bırakmadığımızı ifade etmek istiyorum. Biz her hafta pazartesi güvenlik toplantısı yapıyoruz. Yani üzerimizde aile içi ve kadına karşı şiddetle mücadele rakamları, cinayetler, yaptığımız işlemler, nitelikleri, neler olduğu, benden Jandarma Genel Komutanımıza kadar, Emniyet Genel Müdürümüze kadar her biri bu meseleyle ilgili bu değerlendirmeleri biz yaparız. Asayiş Başkanımız bu briefingini anlatırken inanın, yani kendisi de buradaysa, yani bütün bilgileri bizde en ince detayına kadar paylaşmak durumundadır. Yani bu meseleyi yirmi dört saat izlediğimizi ve takip ettiğimizi ve sorumluluk duyduğumuzu burada ifade etmek isterim. Şimdi de iki bin yirmi üç yılı faaliyet planı kapsamında sorumluluk tanımlarımızı yapıyoruz. Bu planda İçişleri Bakanlığı'na ait ellisi doğrudan sorumlu olduğu, yetmiş biri de ilgili olduğu toplam yüz yirmi bir faaliyet bulunmaktadır. Faaliyet planı izleme ve değerlendirilmesi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koordinasyonunda oluşturulacak teknik kurul vasıtasıyla üç er aylık dönemlerde yapılacaktır. Elektronik kelepçe, kelepçe izleme ünitesi sayısının yüzde yirmi beş artırılması, altmış bin kolluk personeli yedi bin beş yüz erbaş ve ere, on bin özel güvenlik görevlisine, Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi ve Polis Akademisi'nde öğrenim gören tüm öğrencilere eğitim verilmesi, bünyesinde yirmi yeni kısım amirliği kurulması, KADES indirme sayısının altı milyona iki bin yirmi üçte çıkarılması, on milyon adet KADES ve kadına el kalkamaz broşürünün dağıtılması bu dönemdeki hedeflerimizden bazılarıdır. Kıymetli, e, bakan arkadaşlarım, çok kıymetli Diyanet İşleri Başkanımız, değerli Hazırım, Türkiye pek çok küresel sorunla başarıyla mücadele etmektedir. İnşallah Türkiye bu meseleyi de çözecektir. Bunu iddia ve ifade ediyorum. Çünkü alınan tedbirler, uygulamalar, ortaya koyulan çaba doğru ve değerli bir çabadır. Bunun netice vermemesi, hele hele bizim medeniyet zeminimize netice vermemesi bana göre mümkün değildir. Aldığımız her tedbir bizi sıfır şiddete biraz daha yaklaştırmaktadır. Doğru bir yoldayız ve inşallah arzu ettiğimiz hedefe kısa zamanda hep birlikte ulaşmış olacağız. Ya üzüntüm şu, yani bu üzüntüyü burada paylaşmak isterim. Biz samimiyetle çalışıyoruz.
Fakat bu işi siyasallaştırmak isteyenler, bunu çok net söylüyorum, bu konudaki mücadelemize haksızlık ediyorlar. Destekli olmuyorlar. Ve e, yani dünyaya farklı siyaset, siyaset perspektiflerinden bakıyoruz. Ya Allah rızası için ya, aile içi ve kadına şiddetle mücadelede, ya bu kadına yönelik şiddetle mücadelede bu bir perspektiften bakalım. Ya biz kimsenin düşmanı değiliz. Yani insanları düşmanlaştırarak ve kamplaştırarak bu meselelerin çözülebileceğini düşünenler yanılmaktadırlar. İçişleri Bakanı olduğum dönemde de hem Diyanet İşleri Başkanımızın, hem Aile Bakanlarımızın, Aile Bakanımızın, hem Adalet Bakanlarımızın, Adalet Bakanımızın bu meseleye ve bu perspektife bakışını görüyorum. Samimi, gayret ortaya koyan, çözüm üreten ve kendi üzerine düşen sorumluluğundan daha fazlasını yapmaya e, çaba sarf eden bir e, samimiyet var burada. Ama yani bu meselede sanki meselenin sahibi kendileriymiş gibi, bizi de şeytan taşlar gibi taşlamanın kendi vazifesi olduklarını e, kendilerine yüklenmiş gibi bir durumla karşı karşıyayız. Yani meseleleri çözseler hepsinin elinden öpeceğim. Yani burada söylemekten utanıyorum. Yani belediyeleri var. Ben bu yıl sonunda açıklayacağım. Nasıl en çok kaza yapan otobüs firmasını açıkladığım gibi, açıkladığımız gibi onu da açıklayacağım. Bakalım e, bu meseleye ne kadar samimi davranmışlar, ne kadar kadın konuk evi açmışlar. Veya kaç tanesi gelmiş demiş ki ya biz böyle bir şey yapmak istiyoruz, bize yardımcı olur musunuz? Biz kaç tanesini reddetmişiz, kaç tanesine sahip çıkmışız. Bu masanın siyasete değil samimiyete ihtiyacı var. Bunu çok net söylüyorum. Yani ve biz buradaki samimiyetimizi bütün anlayış, anlayışıyla beraber e, ortaya koyuyoruz. Siyasete ihtiyacını düşünenler ilk önce kendi evlerine samimiyet göstermiyorlar. İki, iki daha dört. Ben lafımı böyle doğrudan söyleyen bir adamım. İlk önce kendi evlerine, büyüdükleri evlere ve yaşadıkları evlere samimiyet göstermiyorlar. Biz kendi evimize de, kendi evimiz gibi gördüğümüz bütün evlere de, bütün kadınlara da bu samimiyeti göstermek zorundayız. Bu dünyada da, öteki dünyada da bunun sorumlu olduğumuzu e, biliyoruz. Hukuk önünde de sorumlu olduğumuzu biliyoruz. İnancımız çerçevesinde de sorumlu olduğumuzu e, biliyoruz. Ve e, inşallah her geçtiğimiz gün bu meselede mesafe aldıkça daha fazla çalış, çalış, çalışmak zorunda olduğumuzu da biliyoruz. Ben tekrar tekrar e, Anlayışınıza sığınarak e, e, mazeretimi kabul edeceğinize inanıyor. E, bu e, toplantının e, sonuçlarının e, bizim için de e, çok e, ciddi e, bir önümüzde hem perspektif hem de e, sorumluluk koyacağına inanıyor. Teşekkür ediyorum Sayın Bakan.